Senin halin yok mu? Seni çekeyim oradan.
Oh. Serinledim serinledim.
Çekeyim seni.
Çıkar beni Haceli, al bunu.
Hadi dur.
Çıkar beni buradan.
Dur.
Bana bak, bana bak.
He.
Dayıcı. Bak şu üstte kırmızı kurdeleli odunlar var. Onlar dengeleri bozuyor. O kırmızı kurdeleli alırsan ben buradan çıkartırım kendimi.
Nasıl çıkartacaksın onu?
Çıkartırım kendimi, ben çıkartırım buradan kendimi. Sen kurdeleli olan odunları al, onlar dengeleri bozuyor. Buldun mu kırmızı kurdeleleri?
Yalnız kırmızı kurdeleyi mi?
Ha, onu at, ben çıkarım buradan.
Nasıl çıkacaksın oradan?
Ayaklarımı onlar hep sıkıştırdı, hep onlar yaptı.
Nasıl sıkıştır o odun senin ayağını?
Attır bakayım sen onları kenara.
Attım ama onda senin ayağın ne işi var?
Dur, attırdım onları, tamam dur ben şimdi halledeyim.
Ben buradakilerini çıkar şey yapmam lazım.
Dur dur şimdi bak. Arap araba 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 bacak. Şimdi dur. Dur.
Çekeyim mi seni?
Yok yok çekme dur. Yavaş dur.
Ne yapacağım?
Ben şimdi kendimi ettireceğim, sen de bana yardımcı ol.
Tamam.
Bir şuradan çekil. Yavaş. Yavaş.
Ah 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 ah.
Anam.
Ay bir şey oldu mu?
Dur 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 dur. Dur tamam bırak beni bırak. Ayaklarımı kurtardım.
Dur.
Anam ayağım kırıldı dur. Tamam bırak beni.
Ay dur dur dur, bir şey var mı?
Beni bırak. Şu yana geç, şu yana geç. Gel.
Bir şey var mı?
Dur dur dur. Dur şu yana geç bir dur amca. Ayağımı tut deyince sen ayağımı tut. Ayağımı tut.
Ay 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 ay.
Ayakkabımı düşecek dur.
Dur.
Dur ayağım kırık, ayağım kırık. Dur bir dakika.
He.
Bırak ben seni destek alacağım bırak.
Tamam.
Ayaklarımı bırak sen odunları tut.
Bak.
Ayaklarımı bırak odunları tut.
Fena oldu mu?
Sen kendini destek tut buradan.
He. Ah.
Anam. Anam. Sağ ayağım kırıldı vallahi.
Ah.
Sağ ayağım kırıldı.
Dur dur bir bakayım dur.
Sağ ayağım kırıldı.
Dur.
Kaldır beni. Kaldır beni.
Oh oh oh. Baş ay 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 ay.
Tamam. Tamam bir dakika dur. Bir dakika bırak.
Dur.
Bırak şimdi ben şu yere uzanacağım. Şu ayaklarımı bağlayayım dur. Ayağım kırıldı.
Gel.
Dur. Şimdi beni bu...
Dur şunu çekeyim. Gel.
Yavaş. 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 Ya anam yavaş. Bırak. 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 Yavaş.
Hangi ayağın?
Şu sağ sağ. Yavaşça kaldır bak. Yavaşça kırık o. Yavaş. Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Ah ah.
Anam tamam. Bırak. Bir tane odun ver kafamın altına.
Ya
Kalın odun ver kafamın altına.
acili çağıralım mı acili?
Acil mi?
He.
Yok be.
Telefon edelim hemen acile.
Dur dur şimdi değil şimdi değil.
Dur.
Yavaş.
Gel koy.
Şu ayağımı alçıya al ayağımı.
Tamam.
Ayağımı odunla alçıya al. Buralarda ip olacak ip. O iple ayağımı bir alçıya alıver. Ayağım çok pis kırıldı ya.
Ne? Ah ah ah, ah kımıldama kımıldama sen.
Bana bak. Yok yok. Kımıldatmıyorum bak.
Sen kımıldama.
Tamam bak. Şuradan odun al.
He.
Bir tane böyle incilerinden al. O şu incilerinden al. Ha? Heh. Aldın incelerinden. Al getir abi. Anam yavaş yavaş yavaş.
Ay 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 ay.
Tamam. Eh. İyi bağla. İyi bağla, iyi bağla. İyi.
Ah anam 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 anam.
Ah, ah, ah. Tamam.
Tamam tamam bırak bırak, oldu mu bakayım ben bir. Tamam oldu mu, yaptın mı?
Yaptım.
Elini koy bakayım, ben karate yapacağım. Bakayım çalışıyor mu? Vallahi oldu ha.
Ne oldu?
Anam kırıldı, ayağım kırıldı, çökmüş ayağım kırıldı. Of!
Nasıl kırıldı? Nasıl?
Ne bileyim ben de anlamadım ya. Allah Allah.
Ya kırık ayağına nasıl vuruyorsun sen?
Ben de anlamadım. Kırılmadı mı acaba ya? Ayağım kırılmadı mı ya?
Senin
Ayağım çok pis kırıldı, ayağım odunların arasında kaldı ya.
Allah Allah, gel bakayım kardeşim sen.
Anam anam. Odunlara vur, odunlara kız onlara ya. Git birkaç tanesine vur, ayaklarımı kırdılar ya.
Oduna mı vuracağım?
Şş, bana bak Hacı Ali.
Sen ne?
Hacı Ali.
He.
Bana bak, şuradan bir tane odun getir de kafama koyayım, biraz serinleyeyim ya.
Ne yapacaksın?
Buz gibi bir odun getir bana, of kafama koyayım, oh bir rahatlayayım.
Buz gibi odun mu getireceğim?
Oh kafama koyayım da rahatlayayım ya.
Allah Allah, Allah Allah, biz nereye çattık ya Rabbi ya?
Şuradan bir tane odun getir de kafama koyayım, rahatlayayım ya. Orada hadi hadi. Hadi bana böyle. Orada. Anam anam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kafama koydu odunları, rahatlayayım biraz ya. Getir ben koyarım kendim. Bırak odunumu bırak. Oh.
Ne oldu?
Oh bacaklarıma kadar serinledim vallahi.
Nasıl serinledin odunla?
Oh buz gibi buz. Buz gibi bu buz. Buz gibi çok güzel odunmuş. Çok güzel odunmuş. Daha soğuğu yok mu ya?
Ya ne, odunun soğuğu mu olur? Ne bu?
Ya acili mi arasak ne yapsak ya? Kafamı vurunca biraz şok etkisi yarattı bende ya.
Neyi vuruyorsun kafana?
Ben gidiyorum, eve gidiyorum, ben gidiyorum. Bırak beni, bırak gidiyorum ya. Ya bırak beni ya. Git, gelme peşimden git. Hacı Ali gel bir gel. Gel bir gel, bir şey diyeceğim Hacı Ali. Gel bir gel. Hep ellerim buralarına batar mıyım girdi ya.
Ne bu be?
Hep ellerimin buralarına batar mıyım girdi.
Bu ne? O ne? Nereden buldun onu sen?
Hacı Ali gel gel.
Ne o? Nerede?
Hacı.
He.
Hacı gel, ayran iç gel.
Yok yok istemem.
Gel, Allah da sana yardımcı olsun gel.
Yok. Yok yok sen bırak o parayı, nereden buldun sen?
Gel. Ya işten verdiler bana da.
Ne işten?
Bir zahmet bir sen bir tutsana şunları ya.
Ne yapacağım onu?
Bana ağır geldi ağır.
Ne?
Bir gel gel. Gel bir gel bir gel dön bir ya.
Ne yapacağım o parayı?
Bak burada 5000 lira para var. Al abi şu parayı.
Ne?
Al bir tutsana bir zahmet.
Tuttu.
Heh, dur burada. Hadi görüşürüz.
Ay kal orada. Lütfen çıkma. Kim bilir o odunların arasından çıkarsan başka neler yapacaksın. Var mı bu kadar saçma, bu kadar komik bir şey daha ya? Ben artık Gökhan'ın rol yaptığına falan da inanmıyorum. Adam resmen yaşıyor. İçindeki deliği özgür bırakıyor. Amerika'da bir filmde falan birisi bu delilikleri böyle herkesi kandıracak gibi oynasın, Oscar verip kaçarlar. Bir zahmet izlemek yan yana 4 televizyonu koyup aynı anda korku filmi, komedi filmi, kamera şakaları ve yarışma izlemek gibi bir şey. Hepsi bir zahmette.
Senin büyük oran neydi?
Eyüp. Eyüp. Eyüp'ün adına bir türkü söyle Allah'ını. Hadi ya Allah Allah seni de.
Ya bilmiyorum türkü oğlum.
Ha.
Dur lan ayı.
Yitikleme lan, yitikleme lan.
Ayıya bak.
Bak yitikleme var ya. Üç ulan bak. Bir göz, bir göz. Sende de mi var? Sende de mi var? Bak yavaş vurma, vurma. Vurma, ne vurmadan oyna, vurmadan oyna. Ben yapmıyorum, o yapıyor bana, o yapıyor. Vallahi, Hacer o yapıyor, ben yapmıyorum. Allah'ını, oğlum çok tutuyor. Hop, ulan, sen var ya, ulan Allah'ını yap, yap, Allah'ını seversen. Sen var, var çok dürttün, çok dürttün vallahi. Çok, dişler de şahaneymiş. Çok dürttün, oğlum. Bak, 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 bak. Şşt, dur. Bak oğlum vursana şunu acele ya. Dürttür beni ya. Konuşma benimle, vur. Vur Allah'ını vur. Isındım ayağım, yardımcı olun. Abla. Bir bakıver ya. Ayağım kısık ayağım. Ayaklarım kısıldı ya. Abla gözlüklü abla. Ayaklarım kısıldı, bir yardımcı olun ya. Çok müşkülüm. Şşş. La bebe. Bebe git babanı çağır. Çocuklar. Şşt. Lan çocuklar. Lan çocuklar. Anam. Hacı Ali. Hacı Ali bir yardımcı ol ya. Anam ayağım kıstırdın, altta kaldı, ayaklarım hep gitti, ayaklarım gitti ya. Ya bana baksana Hacı Ali ya, bana bir yardımcı ol ya bir zahmet. Şurada bir ayran var da şu ayrandan bana bir yudum versin.
Nerede var ayran?
Şurada arka tarafta hortumdan var ya. Şuradan bir...
Abi şimdi şey.
Heh, sağ ol. Oh! Oh! Oh odunlar da serinlesin ya. Ne güzel oldu, odunlar serinledi ya. Oh! Bana bak. Şimdi bu üst tarafında benim odunlar düştü. Onların üstünde iki tane fiyonklu şey var, odun var. O odunlardan iki tanesini çek, şunların dengesini toparlayalım. Anam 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 gidiyor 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 gidiyor. Bütün ayranı döktük ya. Ah yerler de serinlesin. Bana bak Hacı Ali. Üstteki iki tane fiyonklu odunlar var, onları al da. Şuralardan bir sıyırsın kalın ya.
Nerede var odun?
Üste üste.
Ha şu.
Ha.
Şu odun.
Ha onu olur oradan alıver. Aldın mı?
Bu ne ya?
Ha. Oo nasıl rahatladım ya. Onları oradan aldın ya, vallahi nasıl rahatladım ya. Ben şimdi buradan çıkarım bak. Ayaklarım hep arada kaldıydı. Dur bakayım. Dur bakayım. Anam. Abo benim sol ayağım kırılmış. Sol ayağım kırılmış.
Kırılmış mı?
Ha kırılmış mı?
Sen bilmedikten sonra ben nereden bileceğim kırıp kırmadığını?
Ah vallahi kırılmış, çok acıyor. Beni belki yardım et. Yardım et, enseni getir, enseni.
Ben seni.
Enseni getir. Bir yanaş bana, yanaş, sarılacağım sana ya.
Hemşerim sen kafayı üşütmüşsün galiba ya.
Sarıp ana ayakkabım kaldı. Ayakkabım kaldı, sol ayağım kırıldı.
Bana bak.
Sol ayağım kırıldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur dur.
Sen kafayı üşütmüşsün.
Bana bak, bana bak. Ben şuraya yatırsana bir dakika. Birazcık git de beni şuraya yatırsana. Bir dakika, azıcık daha git dayı.
Ya hemşerim seni ben nereye yatırayım seni?
Azıcık daha git, dur. Dur, dur. Bir beni bırak da aşağı. Bir bırak da yatayım aşağı. Beni yavaşça bırak şuraya yatayım. Anam vallahi şu ayağım kırıldı ha. Şu ayağım kırıldı. Bir tane odun getirsene kafamın altına koyayım.
Al sana kalın odun vereyim de üstüne.
Ha, şuraya koy da yastık yapacağım.
Al bakalım.
Hadi.
Ayakkabımı da vereyim mi?
Ayakkabımı da getir. Ayakkabım da gitti dayı, ayaklarım kırıldı galiba. Ayaklarım kırıldı mı ya bakayım. Kırılmış ya galiba.
Al bakalım.
Kırık mı ya?
Bir ayakkabını da bakalım. Giy.
Evet kırılmış mı?
Ne bileyim ben.
Kırık mı benim ayağım?
Al bak.
Anne ne yaptık sen benim? Ben sana ayağını çekiyor muyum ya?